Arkadaşlar merhaba. Bu, ben Zeynep Evcilik videosundan Zeynep. Bugün sizlerle LOL Surprise açıyoruz. Arkadaşlar kendi el emeğim. Çok zor yaptım arkadaşlar. Siz de denemelisiniz bence ama. Hemen açalım. İşte birinci cırtını açalım arkadaşlar. Hemen. Durun ben açayım size. Hop. Açayım şöyle size. Arkadaşlar. Durun açamadım arkadaşlar. Acaba birinciden ne çıkacak? Arkadaşlar. Bu çıkacak. Aa, sarı siyah da ne demek? Arkadaşlar sarı siyah ne demek oluyor? Yani lolümüz sarı ve siyahmış elbisesi lolümüzün. Hemen ikinci bölüme bakalım. Şöyle koyalım şunu yanımıza. Şunu şöyle yanımıza koyalım. Açalım şunu şöyle. Acaba burada ne var? Bakalım. Hangi göz? Hangi göz demesi arkadaşlar? Yani ha, bebeğimizin gözü hangi renk? Sarı mı? Mavi mi? Yeşil mi? Yoksa kahverengi mi? Evet, bunu da koyalım şöyle. Şimdi şunu açalım arkadaşlar. Şöyle. Durun. Hop. Yırt yırt yırt. Arkadaşlar yırttım hep. Bakayım. Bunun da altındaymış. Aa, biberon, biberon, minik biberon. Koparalım şöyle şunu atalım. Attık arkadaşlar. Ah, şimdi de buna bakalım. Hop. Arkadaşlar burada cırt yaptı. <laughs> Taç, harika bir taç arkadaşlar. Çok beğendim. Bunu da koyalım. Arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım. Şimdi ne var? Sırada. Arkadaşlar bu arada bu benim ilk ilk LOL videom arkadaşlar. O yüzden çok heyecanlıyım.
Bakalım bakalım ne varmış burada. Arkadaşlar son katman bu. O yüzden biraz konuşalım biz arkadaşlar. Sarı siyah. Sarı siyah. Arkadaşlar elbisesi sarıyla siyah olacak. Bu güzel taç. Hangi göz? Gözlü. Biberon bir de mini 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 biberon. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha sabırsızlanın siz. Ay tamam tamam açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Wow! Harika! Muhteşem arkadaşlar. Çok güzel. Bu en güzellerinden. Aslında bunun saçları parıltılı ama ben böyle parıltılı yapmadım. Parıltılı yoktu çünkü. Arkadaşlar ben hemen tacıyla biberonu bir tacını takacağım şöyle. Bir de biberonunu takacağım. Bekleyin beni. Hemen geleceğim. Bekleyin. Arkadaşlar inanmıyorum bakın. Tacını takmış. Biberonu yanında. Muhteşem. Arkadaşlar bakın bunun da onun renkleri. <laughs> Evet arkadaşlar sarı siyah. Ah göz. Hangi göz? Kahverengi. Kahverengi arkadaşlar. Baksanıza şuraya. Göstereyim şöyle. Kahverengi yani bu. Onun olacağından tahmininiz vardı. Bence bu bebeği siz biliyorsunuzdur. Bunu araştırın. Aslında bunun tacı yok. Ben taktım. Siz bunu araştırın bu resmi. Bunun adı ne? Ben söylemeyeyim. Arkadaşlar artık videomuzu bitirmek zorundayım. Bir şey daha demek istiyorum. Şey. Bakın arkadaşlar. Şimdi annem bana üç tane daha örgü bebek örecek. Onlarla da ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. Artık hepinize hoşça kalın. Sağlıkla kalın.